Kere perasön popo intemiente enke kere peke. Ah, siz de mi buradaydınız ya? <laughs> Uyan, uyan. Bugün bunu takmama gerek yok. Evet, bugün yine sahibindendeki mistik evlere bakacağız. Gerçekten ülkemizin medarı iftiharı, harika, tasarım harikası, mühendislik harikası, Mimar Selim'in gözlerini yaşartacak evlere bakacağız. Bugün kendime bir ev bulacağıma inanıyorum. Ama bu sefer hikayemiz biraz farklı. Bu sefer hikayemiz Şakomeyin olduğu için evden atılan çocuk değil. Bu sefer ben Çin'den gelmiş bir turistim. Japonya değil, Çin'den geldim. Ve ev sahibine aynen şöyle dedim. Jajango shinzai voyo binchili. Bana lütfen bir ev verir misin beyefendi? Tabii anlamayacak adam çünkü Çince söyledim. Hemen İngilizceye geçeceğim. Give me my helmet back. Give my helmet back. Aynen böyle söyleyeceğim. Bu da demek ki bana bir tane ev bulun demek. Ondan sonra ev sahibi aynen şöyle bakıp diyecek ki <laughs> You fucking fool. You came to the right place, you motherfucker. Ondan sonra ben diyeceğim sen ne diyorsun, mother falan karıştırma. Oralara pek girmeye gerek yok. Ondan sonra kendimize uygun fiyatlı gerçekten güzel görünümlü bir ev bulmaya çalışacağız. Şu anda onlarca ev önümde hazır halde duruyor. Ve hepsini tek tek inceleyeceğim. Ve kendime uygun olan evi bulmaya çalışacağım. <laughs> Evet, ilk, <laughs> ilk evimizde bu adamın bu evin satılacağından haberi olduğunu sanmıyorum. Ben açıkçası. <laughs> Adam mutlu mutlu <laughs> maç izliyor. Adamın keyfi yerinde. Bu adamın bu evin satılacağından haberi olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ev idare eder bir güzellikte. Kötü değil. Gerçekten beğendim. Bu kulaklık takılıdayken kendimi eksik hissediyorum. Evet, masada kolonya duruyor. Bu gerçekten harika bir ayrıntı. Masanın altındaki sular falan. Ben bu evi almaya teşvik oldum bir tık. Bu tuvaletinde bir sıkıntı yok. Güzel. İdare eder. Bakın evde ikinci televizyon var. Bu çok önemli bir ayrıntı. Tamam, mutfak biraz paranormal duruyor ama bu ev güzel, idare eder bir ev. Bu ev aklımda kalsın. Şimdi ikinci evime geçiyorum. Keşke geçmeseydim. Bu yer tasarımının beni deli eden iki tane faktörü var. Bir, niye C S Jailbreak haritası gibi yer? İki, niye düzgün yapmamışlar burayı? Bu ne? Bir mavi bir pembe, bir mavi bir pembe, bir mavi bir pembe. Buraya geliyorum pembe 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 pembe. Ben bu eve on üzerinden sıfır veririm bu yüzden. Gerçekten. <laughs> Oy, burada yeni güncelleme gelmiş bak. Pembe, mavi, pembe, zift. Abi böyle yerlerde nasıl ev olabiliyor ya? Bu nasıl? Şu şurada sokaktan geçen birinin ayağı kaysa evin içine düşecek. Farklı açıdan harika bir ev gerçekten. Buranın ne için olduğunu sormayacağım bile. Bir de bu eve nasıl yirmi tane fotoğraf koyabilmiş? Tamam. Cevabımı aldım. Her ayrıntısı ayrı güzel bu evin. Bu ne böyle? Bir de bu ev büyük ihtimal eşyalı ev kategorisinde yani. <laughs> Eşyalı ev. Şu, şu, tüm eşya şeyini bu karşılıyor şu an. Oo. Neden evin camında zincir var? Ciddi soruyorum. Evin girişi o kadar. Bu ne? Bu ne şu fotoğraf? Tamam, evin girişinde gerçekten zincir olduğundan eminim şu anda. <laughs> Aa, bu ne? Bu ne? <laughs> Benim merak ettiğim şey bu evin kaç para olduğu. Hmm. Tamam, binanın girişi kötü değil o kadar. Bu fotoğraf niye o kadar paranormal oğlum? Neyle çektin bunu? Tamam, burası da güzel gözüküyor. E burası da güzel gözüküyor. Bir dakika. Klozet şey mi yapıyorum böyle? Klozette otururken işim bitiyor. Tak arkaya uzanıyorum böyle, ellerini yıkamaya. Bence ben, ben bunun tasarım harikası olduğunu düşünüyorum. Bir de bu klozet büyük ihtimal görüntü bak. Şu kova var ya. Kovanın içine yapıyorsun. İşin bitince ko- çok iğrenç yerlere gidiyor. Burada kesebilir miyiz? Özel oda. <laughs> Özel oda.
<laughs> Evet, kötü bir başlangıç yaptık. İnşallah güzel gider. Mutfağını pek beğenmedim. Buraya oturup hayat sorguladığını düşünsene bir. Bence güzel bir köşe. Bir puan daha aldı benden. Evet anladık. Evet anladım. Evet anladım. Evet yeter artık, şu fotoğrafı göster. <laughs> Burada burada biter bu iş. Burada biter bu iş. Evin içinde Michael Jackson var. Baksana şuna. Şimdi adam akıllı cevap ver. Senin evindeki banyo Michael Jackson gibi durabiliyor mu? Heh, ben de öyle düşünüyorum. Bak burası gerçekten güzel duruyor. Şaka. Geri al. <laughs> Bu, bu, bu ev hakkında söylenecek o kadar çok şey var ki. <laughs> Niye, niye kırk farklı halı var evin içinde? Büyük ihtimal adamın fazladan halıları vardı. Onları buraya atmış. Mesela öyle diyelim. Oradan kurtardı. Tuvaleti yazlık bir ev için güzel. <laughs> Bu oda niye bu kadar paranormal ya? Tamam kötü değil. What the fuck? Niye mutfağın yanında yatak var? Bence bu ev güzel ya. Yani ben bu evde kalırım. Vazgeçtim. Fotoğraf içinde fotoğraf. Gördüğüm en iyi ilan olabilir. Oo! Fotoğrafların güzelliğine bak oğlum, bu ne? Ben bu evi alırım.
ちょっと男子、ちゃんと掃除して。
Cidden bayağı paranormal duruyor bu arada fotoğraflar. What the fuck? <laughs> Bak bu evin güzel bir yanı, eve hırsız girdiği zaman senden saklanacak hiçbir yeri yok. Armut gibi karşında yani. Bu ev niye o kadar büyük oğlum? Bu ev yani fiyatı uygunsa şu harika bir ev bence. Kocaman çünkü. Le <laughs> Lekolalar eve dahil mi? Bu kiralık şeylerin böyle çok spontane geliştiğini düşünüyorum ama. Baksana adamın telefonu duruyor. Yanında lekola var. İçeride geziniyor herif. Bir anda şey diyor böyle. Lan bu evi satsak mı lan? Bence bu ev idare eder. Güzel bir ev. Mesela tuvaleti güzel. Bayağı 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 güzel. Bayağı bayağı. Burayı saymazsak güzel gidiyor. Güzel. Nice. Nice. What the fuck? İdare eder. Öbür tuvaletleri. Mesela bu tuvaleti tertemiz. Beğendim. Güzel. Güzel eşyaları da var. Bir dakika. <laughs> Şu televizyonun yakından fotoğrafı var mı? <laughs> Ne kadar komik bir televizyon lan bu. <laughs> Çerçevesine bak. O televizyona kadar güzel bir ev bence. O televizyonu çıkaralım lütfen evde. Oo, inceyi aldınız mı bak. Şey gibi, Cellat otuz altı geçişi gibi. Nevresimi atmış üstüne, pat bir daha yine geçiyor, nevresim takılmış. Abi, ta- tavan niye böyle parlıyor lan? Ne oldu? <laughs> Ne biçim? Hala parlıyor. Tavanda bir sıkıntı var ya. Tamam güzel güzel. Kötü bir ev değil ama ne, o odanın tavanında bir sıkıntı. Bu ne? Ya kedi var evde. Evde kedi var. Tamam bu ev benden on aldı. Güzel oda. Güzel. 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 E bu da güzel. E bu da güzel. İşte burada biter benim için. Bu pencere nereye bakıyor? Aha da geldik ama <laughs> yine yine geldi bir tane böyle. <laughs> Bu ev hakkında bir diyecek bir sözüm bile yok. Gerçekten <laughs> ağzımı açık bırakan bir ev. <laughs> Nutkum tutuldu. En azından penceresi hiçliğe bakmıyor. Oradan da yani güzel bir yanı bulmak lazım. Aa bir tane de masa lambası gibi bir şey var burada. Bu ev eşyalı aga. Yemin ediyorum bak sıfır şaka, şurada uyurum, içeride uyumam daha iyi.
<laughs> Bu ne oğlum? Hayatımda gördüğüm en long ass koridor olabilir. Abi bir de bu sahibinden de çok fazla şey var. Bayan oda arkadaşı aranıyor. Bayan ev arkadaşı. Sadece bayan. Ortak kullanım. Kiralık ev, oda, bayan. <laughs> Bu ne oğlum? Adam sen kelimeleri ortaya atmış, cümleyi sen kuruyorsun ha. Acil bayan ev arkadaşı aranıyor. <laughs> Erkek yanına bayan arkadaş. Bayan ev arkadaşı. Bayanlara uygun temiz apart. Bayan ev arkadaşı. Bayanlara özel şirinler. Bayan, bayan, bayan. What the fuck is this? <laughs> Fotoğraflar ne ya? Allah aşkına düzgün şeylerle çekin artık şunları ya. Tuvalet şeyi neden bu kadar yukarıda? İşim bittikten sonra şey yapıyorum böyle klozet. İşim bitti ya. Bir yandan da spor yapmış oluyorsun. Bence harika bir icat. Abi fotoğraf niye bu kadar kötü ya? <laughs> Kapının arkasındaki bölme ne? Ben oğlum ne kadar garip fotoğraflar. Bu, bu ne, gizli odam var burada. Ben orada gizli oda olduğunu düşünüyorum. Şurada da gizli bir mahzen var. Bak görüyorum, dolap Michael Jackson gibi duruyor. Harika. Incredible bir ev. Özellikle şu tablo. Şu tablo için bile bu ev alınır bence. Aha geldi benim adam. Geldi benim adam. Bu ne oğlum, acil çıkış kapısı mı? Bu ne? Evin üstünde yatır yeri var abi. Bir, bir şey mi var lan orada harbiden? <laughs> Gayet ideal bir ev. What the fuck is this? Fotoğraf fotoğraf ters mi? Bu fotoğraf şu an bana gerçekliği sorguluyor. Bu ne? Bir dakika. Abi bir dakika, beynim algılayamıyor. Fotoğraf düz mü ters mi oğlum? Güzel. What the fuck? Güzel. Ne? Niye? Bir dakika, niye evin üstünde perde? Ben neyi sorguluyorum ki? <laughs> Bu oda hakkında söyleyecek hiçbir şeyim yok. Sadece bu koltukta oturup hayatı sorguladığını düşün. Mükemmel olurdu değil mi? Eğer Yaman Koper olmak istiyorsan bu evi almalısın dostum. <laughs> İşte bundan bahsediyorum dostum. Ev dediğin böyle olur. Hayalimdeki ev. Gerçekten hayalimdeki ev. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Kaç para? <laughs> Harika. Harika. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the hell? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ev gerçekten harika. Doğa harikası. İki katlı müstakil ev. Doğa harikası. Doğa harikası. Doğa harikası. Gerçekten mükemmel. Bir dakika, tahtanın üstünde bir şeyler mi yazıyor? Büyüm var oğlum bu tahtanın. Karnın acıktı. Ekmek yok evde. Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamayacaksın. Burada ne yapacaksın? Kendin yapacaksın. Sen yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Konuşma. Her an çatı üstüme yıkılabilir ama ekmeğimi yapabiliyorum en azından. Sadece şu, sadece size bunu gösteriyorum ve başka bir şey demiyorum. Bir dakika, şu an burası mı satılık? Ben anlamadım. Diyecek söz yok. Harika. Tek kelime what the fuck? Niye evin her yerinde delikler var oğlum? <laughs> Evin, evin, evin üstünü çalılardan mı yap? Köy hayatını sevenler için satılık köy evi. Incredible photo. Incredible man. Bence gayet güzel. Eğer bu merdiveni düzenlersen güzel bir giriş olabilir. Yardım edin!